Ekran Haber'e hoş geldiniz. Güzelliğin Mimarları programında ben Demet Karataş. Her hafta yeni bir konu ve konuğun olacağı programımızda bu haftanın konuğu, bu haftanın güzellik mimarı, profesyonel make-up artist İrem Koçmaroğlu. İremcim hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bize kısaca kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ben İrem Koçmaroğlu, 25 yaşındayım. Doğduğumdan beri bu şehirde yaşıyorum. Makyaj uzmanlığı yapıyorum, profesyonel makyaj alanında. Aynı zamanda da gelin makyözüyüm aslında. Alt kısmında ve hayatımın bütün alanında gelinler bulunuyor.
Ve çok tatlı, çok başarılı, enerjisi çok yüksek bir make-up artistle karşı karşıyayız.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sizler de yorumlarınıza merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz bize. İremcim, senin bu mesleğe girmene vesile olan bir video. Aslında video mu vesile oldu, videodan sonra mı patladı bilmiyorum ama bunun doğru olanını senden duymak istiyoruz. Bize bu videodan nasıl oldu, bir gecede nasıl her şeyi değiştirdi anlatabilir misin? Çünkü ben inanıyorum bir gecede her şey değişebilir. İrem'de ne değişti bir gecede?
Bir gecede aslında bütün hayatım değişti diyebilirim. Video bir anda çok büyük bir reaksiyon aldı. Aslında videonun bütün temeli samimiyete ve doğallığa bağlı. Hiçbir şekilde kurgulanmış veya ayarlanmış, önceden belirlenmiş bir şey değil. Sadece birine eline tutuşturup kamerayı çeker misiniz dedim.
Burada videomuz da yayınlanıyor zaten bir yandan.
Ha, evet, evet. Çok, çok kıymetli bir andı. Üzerinden 2,5 yıl geçti. 2,5 yıldır hayatımı tamamen bu videoya borçluyum. Benim için çok anlamlı bir video. Hem babama bağlılığım, hem eşimin işte beni o gün işte isteme töreninde bulunması falan. Videoda bütün sevdiklerim var.
Ama ben de videoyu izlediğimde bakar mısın? O kadar doğal ki.
<laughs>
Ya işte doğal olan her şey gerçekten çok fazla dikkat çekiyor.
Evet, çok seviliyor.
Buradaki bu doğallık muhtemelen bu kadar çok ilgi gördü.
Kesinlikle öyle. Yani zaten insanlar bu anı sevdi. Bugünkü yaptığım işte de 2,5 yıl geçmesine rağmen bu videoyla beni tanıdıkları için her zaman samimiyetimden, işte enerjimden, iyi niyetimden herkese o kadar geçmiş ki bu videoyla. Herkes o yüzden beni şu an takip ediyor ve beğeniyor.
Bir sabah uyandın İrem, her şey başka.
Evet, bir sabah uyandım ve video çok yüksek bir izlenme durumuna gelmiş.
Benim etrafımda izlemeyen yok.
Evet, kesinlikle öyle.
Herkes, evet, herkes çok.
Ve ben şey ünlüsü oldum. Ay, seni bir yerden çıkarıyorum. 30 milyon insan izleyince.
Videoda ağlayan kız. <laughs>
Evet, ağlayan kız. Adım öyle kaldı. İrem diye kimse tanımıyor şu an.
Aynen.
Sadece ağlayan kız olarak biliniyor.
Bizim de zaten amacımız o.
Destek.
Peşlerindeyiz. Gücümüzün yettiği kadar, ömrümüzün yettiği kadar her zaman. İnşallah onlar mutlu olsunlar. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz sonuç olarak.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Allah mübarek etsin.
Allah razı olsun.
Muhabbetli etsin, huzurlu etsin inşallah, bereketli eylesin. Zormuş. <laughs> Buraya kadar kolaydı.
Yani öyle ağlamam. Ben de suluyumdur, hemen başlarım yani.
Bu video bizim için çok önemliydi. Ben önden bu videoyu bir izlemek istedim gerçekten. Yani seni zaten birçok kişi biliyor ama böyle buradan da insanlar öncelikle bir hatırlasın istedim. Ama şimdi bugün sen profesyonel make-up artist olarak buradasın. Evet, çok iyi bir influencer yönün zaten var. Ama bugün makyaja dair senden öğrenmek istediğimiz çok fazla şey var. Dolayısıyla yaz sezonundayız. Gelin makyajları şu anda çok yoğun. Sen her gün bir şehirdesin, her gün bir yerdesin. Bize gelin makyajından biraz bahseder misin? Ama bunu yani onlara tavsiye edebileceğin şeyler. Bir gelin makyaj yaptırırken nelere dikkat etmeli?
Evet.
En çok sorgulayacağı şey nedir mesela bir gelinin?
Ya aslında en çok sorgulaması gereken şey kendi enerjisine, her şeyden önce enerjisine uygun bir artist seçmek.
Hı hı.
Yani bu aslında çok önemli bir şey. Hepimiz profesyonel işlemler yapabiliyoruz, uygulamalar yapabiliyoruz ama aslında asıl olan mevzu profesyonel olan malzemelerle profesyonel bir uygulama yapabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Hem buna uygun bir artist bulup hem de enerjisini tamamlayabileceği. Çünkü biz makyaj artistleri gelinler için o gün en değerli insanız aslında.
Evet.
Bize çok değer veriyorlar ve çok güzel ağırlanıyoruz. Çok teşekkür ediyorum buradan bütün gelinlerime ve gelin adaylarıma.
Hı hı.
O günkü bütün önemli görevi biz üstlendiğimiz için o gün görünen, bütün gün sizin yüzünüzde görünecek olan makyajı biz tasarlıyoruz.
Hı hı.
Bunda da en önemli olan şey aslında enerji benim için. Yani uygulamayı herkes yapabiliyor.
Evet.
İyi ya da kötü, kimseye değerlendirmiyorum. Herkesin emeği var ortada ama ne olursa olsun bence enerji bütünlüğü sağlanmış bir artist seçmek en doğru karar. Birbirinizle eğer karakteriniz uyuyorsa o gün uygulanan makyaj her zaman çok güzel çıkıyor.
Peki prova yaptırmalı mı gelinler İrem?
Ben provayı...
Mesela bence prova yapılmamalı. Çünkü prova günü yaptığın şey farklı oluyor.
Evet. Kesinlikle.
İşte hatta o renkleri belirlesen bile gelin makyajı günü asla aynısı çıkmıyor.
Ve kesinlikle.
Bence boşa zaman kaybı. Ama uzman olarak senin fikrin çok önemli.
Evet. Ya bunu genelde yurt dışındaki gelinler, ya gelin adaylarımız istiyor. Yurt dışından İstanbul'da gelip yaptıracak olan gelinler.
Hı hı.
O da muhtemelen buradaki düzeni, buradaki işte yaptığımız işlemleri çok yoğun bilmedikleri için gördüklerinin gerçek mi değil mi olduğunu teyit etmek istiyorlar.
Hı hı.
Ama ben böyle talepler geldiğinde genelde sanatın provası olmaz diye yorumluyorum bunu. Çünkü gerçekten o günkü enerjin, o günkü yüksekliğin ve aslında gördüğümüz yüzü artık çok iyi tanıyoruz.
Evet.
Bir sürü yüz tipiyle karşılaştığımız için Artık bu bizim için bilindik bir şey oldu.
Sen zaten güle, eğlene böyle çok eğlenceli geçiyor makyajların çünkü ben biliyorum.
Aynen öyle. Kesinlikle. Yani bu bir prova değil. Evet. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten bu çok önemli. Make-up artiste, saç yapan artiste bu çok önemli. Çünkü zaten gelinler çok stresli oluyor o gün.
Evet. Çok.
Onların stresini almak bir nevi ustalara kalıyor.
Evet. Hem aynı zamanda lafını kesiyorum.
Yani onlar kesinlikle.
Bir tık psikolog olduğumuzu düşünüyorum ben.
Evet.
O gün her şeyi, bütün o gerginliği.
Çok stresliler çünkü.
Evet, çok fazla.
Biliyorsun ki makyajda her dönem belli ürünler bir moda oluyor. Bir öne çıkıyor.
Evet.
Bu dönemde kaş jelleri çok moda. Ama bunun ayrımını artık insanlar yapamamaya başladı. Bunu nasıl kullanacağını asla ve asla bilmiyorlar. Senden ricam, kaş jelleri hakkında bize ufak bir bilgi verir misin? Mesela herkes önüne gelen kaş jeli kullanıyor. Ama gerçek bir make-up artist kaş jeli kullanırken neye dikkat etmeli?
Evet.
Önce kaşı boyayıp sonra mı jel sürmeli? Önce jeli sürüp sonra mı aralardaki boşlukları doldurmalı? Bunun doğrusu nedir İrem? Biz böyle senin en eğlenceli yanınla bunu sen anlat istiyoruz bize.
Aslında yani seni çok sevdiğim için bu senin uzmanlık alanın ama <laughs> naçizane yorum yapacağım izin verirsen.
Estağfurullah. Bu en iyi bir make-up artistin uzmanlık alanı.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki benim de o yönüm var ama bugün sen gerçekten tek işin bu. Sadece gelin makyajı yapıyorsun. O yüzden fikirlerin çok işlediğin için, sürekli bu işi yaptığın için ve her gün yaptığın için fikirlerin bizim için çok önemli.
Çok teşekkür ederim.
Hadi anlat İrem.
Şöyle kaş jelleriyle ilgili aslında söylemek istediğim konu, değinmek istediğim konu da şu aslında. Yani internette gördüğüm videolarda çok yanlış bir uygulama görüyorum. Sen de takdir edersin ki kaşları yönüne doğru değil tam tersine doğru tarayıp tamamen kırıp zarar verip sonra yönüne doğru.
Evet.
Ya bunun amacı ben anlayabiliyorum tabii ki.
Ve bastıra bastıra tarıyorlar.
Evet, bastıra bastıra söylüyorlar, tersine doğru taranacak sonra yönüne doğru.
Hı hı.
Asla böyle bir şey yok. Tersine doğru tarama diye bir şey de yok. Kaşın şekline göre ve yönüne göre sadece jeli ufak bir dokunuşla yön verip kesinlikle bu şekilde sabitleyip üst kısımdan da isteğine göre, yani bu tamamen isteğe bağlı.
Burada da var zaten, arkada da görebiliyoruz.
Oradaki o dağınık ve dik görüntüyü seven de var. Tamamen yani kalıp gibi durmasını isteyen de var. Üstten sadece müdahaleyle üst çizgiyi net bir hale de getirebiliyoruz.
Peki makyaj yaparken sevdiğin mi, uygun olan mı?
Uygun olan tabii ki.
Uygun olan değil mi?
Hayır, sevdiğin değil. Yani şöyle çok yoğun makyaj seven ama yüz tipine asla uymayan kadınlar da var.
Hı hı.
Bunu sadece böyle bir nasıl söyleyeyim? Ona uyarlayabiliyoruz sadece.
Hı hı.
İstediği şekle. Ama istediği makyajı tabii ki yapıyoruz.
Hı hı.
Ama onun gözüne uygun olan, yüzüne uygun olan çeşit de var. Yani bunu bile bile ona uymayan bir makyajı yaptığımızda görüntü ve sonuç çok kötü oluyor.
Peki İremcim, kaş jelinde marka önemli mi?
Marka, benim kullandığım birkaç marka var.
Evet.
Verebilirsem vereyim. Hiç problem değil benim için.
Yani daha sonrasında sana yazabilirler, bunun bilgisini isteyen kişi alabilir.
Evet, alabilirler.
Ama benim bildiğim sadece senin fikrin de bu konuda önemli. Beyazlık bırakan bazı kaş jelleri var.
Evet, var.
Onları olduğunca tercih etmemek lazım bence.
Evet, yani o var.
Yani
Bir de beyazlık aslında bırakmayan ama bizim yanlış uyguladığımız. Atıyorum göz makyajı yapıyoruz.
Fondöten.
Göz makyajının altından fırçayı göz kenarlarına, tam kaşın altına yerleştirdiğimiz zaman o fondöten tamamen kaşa temas ediyor. Bu sabun, bu kaş box'ı kaş beyazlatıyor. Öyle bir şey yok aslında. Biz yanlış uyguluyoruz.
Aslında ürüne şey yapıyoruz değil mi?
Evet, kesinlikle.
Kızıyoruz ama olay bizde.
Ürünün suçu yok aslında.
Demek ki ne yapıyoruz arkadaşlar? Kaşlarımızı boyamadan önce, kaş jeli sürmeden önce bir Tipex'te bir kulak çubuğuyla önce kaşlarımızı temizliyoruz.
Aynen öyle.
Arkasından kalemle dolduruyoruz ya da jellerimizi sürüyoruz. Bu da çok önemli bir tüyodur. Çok değerli. Evet İremciğim, çok merak ettiğim bir şey var benim. Yani aslında senin fikirlerini çok merak ediyorum. Çünkü ben seni tanıyorum. Senin pratik makyaj önerilerin çok fazla var ve 2 dakikada yaptığın şeyler. Herkese, izleyicilerimize önereceğin, buradan böyle 2 dakikada makyaj yapabileceği ya da sadece tek bir malzemeyle 2 dakikada makyaj yapabileceği taktikler istiyoruz senden. Mesela ben bugün işe gittim İrem. Mis gibi çalışıyorum. Günlük makyajımı yapmışım. Bir anda akşama toplantı koydular ve yemeğe gidiyoruz. Akşam yemeğine gidiyoruz. Ama çantamda sadece bir stick allığım var. Bir tane acı kahve kalemim var. Bir de rimelim var.
Süper.
Başka bir şeyim yok. İrem ben ne yapabilirim? 2 dakikada gece makyajı nasıl yapabilirim?
Daha ne olsun?
Bunu bir anlatabilir misin? Bu çok değerli bir şeydir.
Tamam, hemen anlatalım. Aslında tam böyle kilit malzemeler. Benim de hayatımda her zaman çantamda bulundurduğum bir allığım vardır.
Hı hı. Kilit mi söyledim? <laughs> Tamam, bu çok güzel olmuş.
Evet. Bir kahverengi göz kalemim vardır. Hafif de böyle simli bir göz kalemi kullanıyorum. Herkesin bildiği bir marka.
Hı hı.
Onunla şöyle hafif bir göz kapağını dağıtıp oradan elimizle bile yapabileceğimiz bir hamle.
Bunu çok düzgün sürmemize gerek yok değil mi?
Hayır, asla yok.
Saçma sapan da sürülebilir.
Kesinlikle sürmeyiz. Sadece kirpik dibine dağınık bir şekilde de sürsek onu elimizle ya da serçe parmağımızla dağıttığımızda bile tamamen o akşamki uygun görüntüyü de elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Bir allığımız varsa, sadece kahverengi kaş kalemimiz yoksa ya da göz kalemimiz yoksa allığı da hemen yanağımıza, göz kapaklarımıza, burnumuzun üstüne hafif dağıttığımızda tam fresh.
Hı hı. Ya ben çok seviyorum.
Evet.
Gerçekten özellikle yaz aylarında yapmayın böyle kalıp gibi makyajlar.
Evet.
Gerçekten bir BB krem değil mi? Bir stick allık hemen yanaklarımıza sürüyoruz.
Kesinlikle.
Göz kapaklarımıza, dudağımıza 2 dakikada dağıtıp rimel sürüp çıkıyoruz.
Evet.
Benim en sevdiğim, gün içinde de kullandığım bir makyaj bu şu anda.
Evet, ben de bayılırım.
Peki önereceğin başka bir şey var mı bizler için?
Yani önereceğim aslında yazın aslında insanların Çok sevdiğini biliyorum makyajı.
Özellikle yazın, yaz aylarında.
Ama makyajın her gün, yani bizim de her gün böyle olabilmemiz mümkün değil ve asla önermiyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Evet.
Herkes makyaj artistiyiz diye veya Instagram'da tanınır veya görünür olduğumuz için her gün böyle makyaj yapıyoruz diye düşünüyorlar.
Hayır, no.
Halbuki asla yok.
Yapmıyoruz. <laughs> Yok.
Evet.
Her gün böyle olmaz.
Asla değil. Çok hafif dediğim gibi allıkla bile bir renk vermek yeterli cilde. Çünkü güneşe maruz kalan bir cilt altına güneş kremi dahi sürsek çok terlediğinde inanın çok yıpranıyor. O yüzden bu sıcaklarda kesinlikle fondötenle yapılmış makyajları gündüz önermiyorum. Akşam çok özel bir yer varsa evet, hafif bir BB ile bile kapatılabilir.
Hı hı.
Ama mümkünse lekelerimizi minik concealer darbeleriyle ufak lokal kapatmalarla yaparsak çok daha iyi olur.
Güzel. Hemen bir kilit soru da sana da en çok gelen sorulardan birisidir. Benim de mantığımın çok almadığı bir sorudur bu. Bu arada bana da gelir. En kapatıcı fondöten İremciğim. İşte yoğun kapatıcı fondöten Demetciğim.
Evet.
Bu benim hiç sevmediğim bir şey. Ama ben bilirim ki senin de çok sevmediğin bir şey. İşte öncelikli olarak cildi bence düzeltmeleri lazım.
Kesinlikle.
Senin bu konuda tavsiye edebileceğin bir şey var mı? Biri sana yazdığında çok kapatıcı bir fondöten istiyorum dediğinde ne yazıyorsun İrem? Bu çok böyle kanayan bir yaradır bu.
Kesinlikle öyle. Yani insanlar inanılmaz merak ediyorlar. Bana genelde concealer sorulur.
Hı hı.
İşte göz altlarındaki morluklar, evet onları yoğun yoğun kapatmak istiyorlar.
Kalın kapatıcı değil mi?
Halbuki böyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani concealer ile ilgili yine minik bir trik verelim. Gözaltı morluğumuz varsa, gözaltımızda bir yorgunluk varsa bunu önce bir kontür stick ile, yani kahverengi, yanlış anlatmıyorum.
Hı hı. Hı hı. Bir baz yapmak lazım değil mi?
Kahverengi kontür stick ile aynen bir baz, yine bir sponge darbesiyle dağıtıp, yani makyaj süngerinle hemen bir dağıtıp üzerine concealer geçtiğimizde 3 kat ya da yoğun kapatıcılı bir concealer kullanmamıza gerek kalmıyor zaten.
Hı hı. Gerek yok.
Yanlış ya da o ufak trikleri bilmediğimiz için biz hep en yoğun olanını, en kapatıcılı olanını arıyoruz. Ama halbuki hiç gerek yok.
Ben şimdi sana sorduğum sorulardan yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Ben anlıyorum ki her şeye bir baz lazım.
Evet. <laughs>
Baz iyi olduğu zaman, zemin iyi olduğu zaman üzerine yapılan en ufak bir şey kendini hemen gösteriyor değil mi?
Kesinlikle öyle.
Önce zemini düzeltelim. Belki cilt bakımları vesaire. Önce zemin düzelecek, üstüne de daha ince, daha soft şeyler. Çok kapatmaya gerek yok.
Kesinlikle.
Bu sefer cildimiz kapandıkça değil mi?
Evet. Daha fazla sıkışıyor, hava almıyor, daha kötü oluyor.
Daha fazla. Hı hı.
Yani hep böyle küçük yaşlarda çok yoğun makyajlar yapardık ya.
Hı hı.
Artık o tamamen doğallığa kaldı. Gelinler bile artık bir far dağıtmasını, bir far kontrastını bile istemiyorlar.
Evet. Daha doğal.
Sadece soft bir highlighter'la lütfen bir sim, ışıltılar her zaman çok seviliyor. Hemen onu bir uygulayalım, hemen bir eyeliner bitti diyorlar.
Hı hı.
Herkes bunu istiyor artık. Yoğun makyajlar çok nadir tercih ediliyor. O da işte doğu kısmında daha çok sevilir. Yoğun, daha böyle koyu makyajlar daha çok seviliyor.
Hı hı.
Ama genel anlamda koyular bile softlaştı. Yani gördüğümüz, istediğimiz bütün makyajlar soft.
Bu tam benim sevdiğim bir şey.
Evet.
Gerçekten her şeyin en doğal olanı.
En soft olanı kişinin güzelliğini ön plana çıkarıyor. Diğerleri ben şey diyorum hep, güzelliğimizin önüne geçiyor. Geçmesin. Makyaj güzelliğimizi ön plana çıkarsın. Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Şimdi İrem, bu alt malzemeleri biz konuştuk. Her şey şahane, güzel. Ama herkesin bir korkulu rüyası var. Şahane makyajlarımız yapıldı. Her şey güzeldi. Ya akarsa? Çok oynayacağım akşam ben. Ya bir şey olursa terleyeceğim vesaire. Bir tane bizim böyle sabitleyici ürünlerimiz var. Sana ürünleri öneriyor musun İrem? Bana da mutlaka sabitlemeyecek misiniz?
Evet.
Hani bu tarz sabitlemelere yine geliyorum zemine. İyi zemin yapıldıktan sonra gerek var mı? Sabitlemesek de olur mu? Hani bunu uzmanından dinleyelim.
Her makyajımın sonunda sorulan bir sorudur. Ben sabitleyici asla kullanmıyorum. Ve herkes buna çok şaşırıyor. Nasıl sabitleyici kullanmıyorum? Ne olacak şimdi makyajım? Herkesin bir korkulu rüyası gerçekten.
Ama hiç de bir şey olmuyor değil mi gece sonunda?
Hiçbir şey olmuyor. Yani şu an burada da gördüğünüz gibi makyaj ne kadar soft, ne kadar temiz.
Ne kadar gülüyor herkes, ne kadar mutlu.
<laughs> Ya şükürler olsun. Ne kadar softsa öyle kalıyor bütün gün.
Ben de birçoğuna şahit olduğum için bu böyle zaten.
Çünkü ya canımsın, evet kesinlikle öyle.
Aynen.
Gönül birliğimiz var o konuda seninle. Baking yapıyorum ben ve baking sonrasında cilt zaten, yani baking makyajda nedir?
Hı hı.
Bunu daha yeni yeni öğreniyoruz aslında.
Hı hı.
Güncel olarak öğreniyor bütün ülkemiz, Türk kadınları. Baking nedir? Pişirmek. Yani bunu nasıl kolayca anlatabiliriz?
Hı hı.
Bir yemek yaptık, hazırladık, bütün malzemeleri koyduk, en iyi malzemeleri koyduk tencereye.
Evet.
Ama suyunu koyduk, ocağın altını açmadık.
Hı hı.
Yemeğin içine ne kadar lezzetli malzeme koyarsak koyalım, onun eğer altını açmazsak ve o yemek pişmezse maalesef yemeği yiyemiyoruz ve yenilebilir hale gelmiyor. Makyaj da aynı böyle.
Aynen öyle.
Baking dediğimiz şey de anlamı aslında İngilizceden pişirmek anlamına geldiği için biz de makyajı pişiriyoruz. Yaptık, yüze en doğru proporsiyonla yaptım işlemlerimi, uygulamamı sağladım, kontrol ettim, yüzün en doğru hatlarını çıkardım ama baking uygulamazsam o yaptığım bütün her şey aşağı doğru akmaya başlayacak birkaç saat sonra.
Hı hı. Hı hı. O yüzden hızlı makyajları ben hiç sevmem.
Evet.
Yani gerçekten her şeyi, bütün malzemeleri oraya düzgün yerleştirmek lazım ve dediğin gibi o pişirmeyi onu yapmak lazım gerçekten.
Evet. Kesinlikle.
Ancak öyle doğallaşabiliyor makyaj. Diğer türlü doğal durmuyor ve gerçekten özellikle yağlı ciltler, özellikle cilt üzeri temiz değil, gözenekliyse ya da yoğun kılcal damarları varsa, düzgün kapatılmadıysa makyajda büyük akmalar yaşanabiliyor gün sonunda.
Evet. Kesinlikle. O yüzden baking hayat kurtarıyor.
Ölü deri varsa. O yüzden evet, kesinlikle çok iyi yerleştirilmesi lazım makyajı. Makyajı yaptık, sürdük, bitti yok. Yerleştirmeyi çok iyi yapmak lazım.
Kesinlikle.
Evet, benim için de çok değerlidir. İrem, ne güzel şeyler öğreniyoruz senden.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sen gerçekten çok iyisin. Sana gün içinde belki onlarca, yüzlerce mesaj geliyor. Böyle en çok hangi malzemeyi soruyorlar sana İrem? Fondöten haricinde. O artık kanayan yara dedik, onu konuştuk.
En çok hangi malzemeyi soruyorlar sana?
Concealer çok soruluyor. Daha önce de dediğim gibi.
Hı hı.
Bir de benim yani artık benim imzam olmuş bir dudak var.
Bir şey var mı bir de? Ya şunu bangır bangır söylemek ve anlatmak istiyorum. Bunu bizim kanalımızda anlatabilirsin İrem.
Tabii.
<laughs> Ya bu malzemelerle alakalı hadi anlat söyle.
Yani
O nedir?
evet, dudak kombom çok soruluyor. Çünkü gelinlerde tasarladığım bir dudak tasarımı var.
Hı hı.
O çok seviliyor.
Hı hı.
Benim kendim gidip seçtiğim, çok uygun fiyatla alabileceğiniz bir makyaj ürünleri satılan mağazadan gidip temin ettiğim bir dudak kombom var. 3 tane ürün.
Hı hı.
Üçü farklı markaya ait. O 3 farklı markanın ürünlerini birleştirip çok soft ve çok güzel duran bir dudak yapıyoruz. O dudak duruşunu, o rengi çok soruyorlar. Ama üçünün karışımında ben o rengi elde ediyorum. Ve o çok soruluyor. O üç ürünü temin etmeleri için bize ulaştığında yine marka verebilirim.
Orada da mutlaka bir önce zemin hazırlayıp bir dudak yapıyorsun alta, onu anladım.
Tabii. Dudak kalemiyle kesinlikle.
Yani alıp da rujdan ibaret değil bu dudak, değil mi?
Hayır değil. Evet.
Alta bir dudak yapımı, özellikle bu kırmızı ruj da çok önemlidir.
Evet. Evet.
Dudağı yap, hazırla üstüne.
Aynen içini doldur.
Evet.
Benim yaptığım dudaklarda da şu trik var. En son concealer'la çok az fırçamı alıp yok gibi artık fırçada kalmış gibi bir fırçayla kenarlarından temizleme işlemi yaptığımda dudak daha pürüzsüz.
Yani bir nevi ışığı gölgeye yönetiyoruz. Işık gölge her şeyde önemli olduğu gibi makyajda da çok önemli.
Evet. Kesinlikle öyle. O yüzden doğru dudağı tasarlamak çok önemli. Bana da en çok sorulan sorulardan biri dudakta ne kullandınız, dudağı nasıl yaptınız, bu dudak nedir, malzemeler nedir?
Hı hı. Zaten sen bununla alakalı sosyal medya hesaplarında videolar paylaşıyorsun, anlatıyorsun.
Tabii. Linkler hepsini veriyorum.
İsteyen herkes oradan seni takip edebilir. Oradan da bütün videolarından bu özel bilgilerine çok rahat ulaşabilir.
Tabii.
Zaten sordukları her şeye de anında cevap veriyorsun, biliyorum.
Ulaşabilirler. Tabii tabii vermeye çalışıyorum elimden geldiğince.
O konuda evet çok dikkatlisin. Birazcık böyle özel hayata girelim mi İrem?
Girelim tabii.
Şu anda yeni evlendin. Buradan da yine mutluluklar diliyoruz sana.
Çok teşekkür ederim.
İremcim, bize birazcık evreni anlatır mısın? Bu büyük aşkı anlatır mısın?
Ya.
Bu nasıl başladı? Ne oldu? Böyle kısaca bize bir özet geçer misin?
Şimdi ağlıyormuş.
Birçok kişi tamam biliyor zaten.
<laughs>
Sen yine bir ağlar mısın İrem?
Ben de ağlarmışım yine. Artık ağlamak istemiyorum. Yani inanılmaz benim için. Evren gerçekten hayatta benim bütün evrenim olmuş bir insan.
Çok yakışıyorsunuz bu arada.
Çok teşekkür ederiz. Hayatta gerçekten ruh eşini, hayattaki arkadaşını, dostunu bulmak çok değerli.
Hı hı.
Ben de bütün aşk, sevgi kavramları haricinde hayattaki ruh eşimi ve en yakın dostumu bulduğuma inanıyorum. Biz 6 yıldır düğünümüzü hayal ettik. Hep evleneceğimiz günü evet hayal ettik.
6 yıl. <laughs> Bu çok iyi.
Ve 6 yılın sonunda şu an evli olmak çok kıymetli. İnsanın gerçekten en yakın dostuyla, aşık olduğu, sevdiği adamla evlenmesi çok kıymetli bir şeymiş.
Hı hı. Hı hı.
Bunu tecrübe ediyorum şu an. Hayatımın en mutlu kesiti diyebilirim bu zamanlara.
O yüzden ona her zaman teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Buradan çok öpüyorum eşimi.
Tekrar tekrar sana mutluluklar diliyoruz İremciğim.
Çok teşekkür ederim.
İremciğim, son bir sorum kaldı. Seni çok daha fazla tabii sıkmak istemiyoruz. Çok teşekkür ederiz verdiğin yanıtlar için.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Sadece bize, bu Türkiye'de çok büyük bir problem. Ben bunu biliyorum. Sadece bunun ayrımını yapmak için soruyorum ve bizi izleyenler de bu ayrımı artık eminim ki çok doğru yapacak. Profesyonel makyaj mı, porselen makyaj mı İrem? <laughs> Porselen makyaj diye bir şey var mı İrem? Çok kısa, bunu hemen bize bir özet geçebilir misin?
Ya porselen makyaj eski insanlarda çok fazla telaffuz edilen bir şey.
Hı hı.
Porselen makyaj mı yapıyorsun? O porselen makyaj nasıl?
Bence artık böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Değil mi?
Aslında yani var aslında. Konu şu. Adı porselen makyaj değil. Porselen makyaj, profesyonel makyaj dediğimiz şey. Yani şu an gördüğümüz, benim yaptığım aynen yok.
Yoğun kapatıcılarla yapılan
İstenilen şey şu aslında. Pürüzsüz ve tertemiz bir görünüm elde etmek.
pürüzsüz görüntü. Hı hı.
Biz zaten bunu elde ediyor ve size sağlıyoruz. Bunun adı porselen makyaj değil, profesyonel makyaj.
O zaman buradan bir kez daha söyleyelim.
Evet.
Tek tip makyaj var, o da profesyonel makyaj.
Profesyonel makyaj.
Gelin makyajı, kına makyajı, başka makyajlar yok. Sadece profesyonel makyaj var. Bugün profesyonel makyaja dair birçok şeyi birebir uzmanından dinledik. İremcim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok tatlısın. Çok içtenlikle çok teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok içtenlikle bizim sorularımızı yanıtladın. Çok zarifsin. Geldiğin için tekrar teşekkür ediyoruz.
Sizler de öyle. Ben teşekkür ederim.
Güzelliğin Mimarları programında bu haftanın güzellik mimarı İrem Koçmaroğlu'ydu. İremcime tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. Her hafta yeni bir konu ve konuğun olacağı programımızda lütfen güzelliğe dair her şeyi siz de öğrenmek istiyorsanız bizi takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.